Cavidan bugün avukatlarıyla görüşecek. En kısa zamanda boşanacaksın.
Aman geç olsun da güç olmasın abi. Yine hırgür çıkaracak diye ödüm patlıyor.
Korkma. Aldı artık dersini.
Vallahi bilmiyorum, onun bu sessizliği pek hayra alamet değil.
Memleketine dönmüştür belki.
Belki de baktı patırtı gürültüyle bir şey koparamayacak senden. Gitti herhalde. Yine de isteyecek, bak gör. Aç gözlü adam doymaz ki.
5 kuruş bile vermeyeceğim. Eğer verirsem tehditlerine boyun eğmiş olurum. Her parasız kaldığında gelir, rezalet çıkartmakla tehdit eder.
Hı hı.
Arkası kesilmez bunun.
Doğru söylüyorsun.
Muhatap olmaya gelmez. Mahkeme verecek onun cezasını.
İnşallah. Bakalım bundan sonra neler bekliyor beni.
Yılların alışkanlığı var. Kolay değil tabii. Bu da geçecek, merak etme.
Bir iş bulmam lazım. Ömür boyu sana yük olmak istemem abi. Bir ben olsam neyse ama çocuklarım da var.
Ne diyorsun sen Afife? Onlar benim her şeyim.
Olsun. Ben de bir işe yaramak istiyorum. Kimlik kazanmak istiyorum. Bilirim, sen kendine yedirip kimseden bir iş istemezsin. Dayıma söylesem diyorum, o baksın bir şeyler.
Asistanım olur musun?
Ah,
Cevat'tan sonra kimseyle çalışmadım. Bütün işlerimi kendim hallettim. Çok yorucu oldu. Bir asistan arıyordum ben de.
ah, yapabilir miyim dersin?
En güvendiğim insanla birlikte çalışmak beni çok rahatlatır. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Ah, İnanamıyorum. Ben bir yıldızın asistanı mıyım şimdi?
Evet.
Organizasyonlar, basın işleri hepsi benden mi sorulacak?
Hı hı.
Ne zaman başlıyorum?
Başladım bile.
Tamam. Şu andan itibaren attığın her adımdan haberim olacak. Seni skandallardan uzak tutmak için belli yasaklar koyacağım.
Mesela?
Lamia'dan uzak durmanı sağlayacağım.
Cemil yalan söylemiş bana. Lamia çocuk kocamdan diyor.
Boş ver şunları, düşünme artık.
Lamia Cemil'i kesinlikle reddediyor.
Hatta bunu hakaret kabul ediyor.
Cemil'le ilişkisi olduğunu ben biliyorum. Otelden çıkarken gözümle gördüm. Hem Cemil inkar etmiyor ki.
Birinden biri yalan söylüyor. Ama kim? Hangisi?
Lamia Cemil konusunda bu kadar tedirginse niye hala onunla görüşüyor? Niye kestirip atmıyor? Var bunların aralarında bir şey. Gönül ilişkisi olmasa bile başka bir şey var abi. Kesin.